Evet dostlarım, iyi akşamlar dilerim. Öncelikle sesim için özür dilerim, birazcık hastayım. Eğer tam olarak açık değilse lütfen yorumlarda belirtin, buna dair bir video daha çekeriz. Çünkü zaman kısıtlamasından dolayı her şeyi tek bir videoya sığdıramayacağım zaten. Şimdi bugün Yuhanna 14:28'e değinmek istiyorum. Müslümanlar, Yahudiler, ateistler, hatta birçok Hristiyan klasmanı içerisinde tıpkı Jehova tanıkçıları veya Mormonlar gibi, hatta Aryanlar gibi birçok grubun tepkisi altında olan bir kısım. Aslında çok aşırı basit bir mantığı var ama hemen değinelim. Öncelikle Müslümanlar ve tüm bu diğer klasmanlar genellikle İsa'nın Tanrı olduğunu reddettiğine dair bir kanıt olarak Yuhanna 14:28'i gösteriyorlar. Bu surede Rabbimiz İsamesih Baba benden büyüktür diyor. Bu pasaj aslında temelinde Müslümanlar İsa'nın Baba ile özde eşit olamayacağını varsayıyorlar. Çünkü Baba ondan büyüktür. Ancak bu itirazın sonunda büyük teriminin yalnızca Yunanca'da değil ki Yunanca Yuhanna'nın yazıldığı dil. Yunanca'da değil aynı zamanda İngilizce'de de iki farklı anlam taşıyor. İlk olarak bu terim öz bakımından ve konum ve rütbe bakımından daha iyi olan birini ifade edebilir. Örneğin ben köpeğimden sadece konum ve rütbe bakımından değilim. Ama aynı zamanda öz bakımından da büyüğüm. Veya büyük terimi sadece daha yüksek bir makama veya statüye sahip olan birini ifade edebilir. Örneğin patronum benden büyüktür. Başkan yardımcısından büyüktür. Ancak hem patronum hem ben hem de başkan ve yardımcısı tamamen insanlardır. Biz tamamen insanız ve Tanrı'nın gözünde aynı insan onuruna ve değere sahibiz. Bu nedenle bu örneklerde büyük terimi birinin özde daha üstün olduğu veya daha iyi olduğu anlamına gelmiyor. Şimdi İsa, baba benden büyüktür derken onun anlamı babanın öz bakımından ondan daha iyi olduğu mu yoksa makamı dolayısıyla mı daha büyük olduğu? Çünkü İsa bu sözleri söylediğinde buranın altını çizmek istiyorum. O yeryüzündeydi ve bir hizmetkarın durumunu üstlenmişti tamamen gönüllü olarak. Bunu nasıl anlayabiliriz? İsa'nın demek istediğini anlamanın yolu ayetin bağlamına bakmaktır. Veya bağlamdan kastım ya ayetin kendisi, ya önceki bölümler ya da kitabın bütünü. Sonuçta Yuhanna 14:28'den bahsediyoruz. Bu Yuhanna'nın başlangıcından 14 bölüm sonra geliyor. Daha önce 13 tane bölüm yazılmış ve Yuhanna bu 13 bölümde birçok şey söylüyor zaten. Ancak zaman kısıtlaması nedeniyle bu videoda sadece Yuhanna 14'ün hemen bağlamıyla sınırlamaya ve Yuhanna 17:5'ten bir pasajı incelemeye odaklanacağız. İsa'nın Yuhanna 14'te daha önce neler söylediğine bakalım. Bu büyüktür teriminin babanın ondan daha üstün olduğunu mu yoksa yalnızca onun yüceliğinden mi kaynakladığını belirlememize yardımcı olacak.
Şimdi Yuhanna 14, 12'den 14'e kadarına bir bakalım. Hemen şöyle diyor. Rab havarilere şu sözleri söylemektedir. Size doğrusunu söyleyeyim. Bende inanan herkes benim yaptığım işlerin benzerlerini yapacak. Burada İsa kendisine inananların yeryüzündeyken yaptığı aynı türden mucizeleri yapabileceklerini ifade ediyor. Ve bunlardan daha büyük işler yapacaklar. Çünkü ben babaya gidiyorum. İsa ayrıca onlar benim yaptıklarımın aynı türden işlerini yapacaklar ama daha büyük işler yapacaklar demektedir. Buradaki büyüktür kelimesi Yuhanna 14:28'de İsa'nın kullandığı aynı Yunanca kelimedir. Burada büyüktür terimi havarilerin İsa'dan daha iyi işler yapacağını, yani kalitesi açısından daha iyi işler yapacaklarını ifade etmiyor. Büyüktür terimi yalnızca sayıca daha fazla iş yapacakları anlamına geliyor. Onlar İsa'nın yeryüzünde yaptığı aynı türden mucizeleri yapacaklar ama daha fazla sayıda. Zaten diğer bir anlamında olsaydı daha büyük işler, ölü birisini 4 gün sonra ölümden diriltmekten daha yüksek bir iş ne olabilir, değil mi? Şimdi bunu nasıl anlıyoruz? Çünkü İsa, bana inanan herkes, bende inanan herkes benim yaptığım işlerin benzerlerini yapacak ifadesinin öncesindeki cümleye baktığımız zaman burada büyüktür yalnızca sayı bakımından geçerli olup kalite bakımından geçerli olmuyor. Ancak sonra İsa neden daha büyük mucizeler yapabileceklerini belirtiyor. Diyor ki çünkü ben babaya gidiyorum. Şimdi bu iki durum arasındaki bağlantı nedir? Havarilerin İsa'nın babaya gidecek olmasıyla neden daha büyük işler yapabilecekleriyle ilgili bir bağlantı var mı? Şimdi bunu <laughs> merak etmemize gram gerek yok. Çünkü 13 ve 14 okumaya devam edince İsa bize cevabı veriyor. Adımla ne isterseniz onu yapacağım. Burada Rabbin söylemediği bir şey var. O eğer benim adıma isterseniz baba bunu yapacaktır demiyor. Hayır, ben bunu kendim yapacağım diyor. Ben bizzat istediğiniz şeyleri yapacağım diyor. Şimdi burada İsa yalnızca bir dua nesnesi olmaktan bahsetmiyor. Ki bu eğer o bir yaratık olsaydı sapkınlık olurdu. Sonuçta hem kutsal kitap hem de Kuran tüm duaların yalnızca Tanrı'ya yönlendirilmesi gerektiğini kabul eder. Çünkü yalnızca Tanrı tüm duaları veya çağrıları vesaire yanıtlayabilir. Ancak İsa bana doğrudan dua edebilirsiniz ve ben bunu yapacağım diyor. Bu ifadeyle onun kendisine yönlendirilmiş tüm duaları duyabileceğini söylüyor. Ve bu dualara yanıt vermesi için İsa'nın Tanrı'ya özgü bazı özelliklere sahip olması gerektiğini varsayıyor. Ne demek istiyorum? İsa kendisine kimlerin dua ettiğini, ne zaman, nerede ve ne için dua ettiklerini biliyor. Bu onun her şeyi bilmesi, her yerde olması ve her şeye gücü yetmesi anlamına gelir. Ve bunlar tamamen Tanrı'nın özellikleri.
Neden böyle diyorum? Çünkü İsa'nın kendisine yönlendirilmiş tüm duaları yanıtlayabileceğini kişisel olarak garanti edebilmesi için tüm talepleri yerine getirebilme yeteneğine sahip olması gerekir. Ancak yalnızca Tanrı her şeyi bilir. Yalnızca Tanrı her yerde bulunur. Ve yalnızca Tanrı'nın her şeye gücü yeter. Yine de Yuhanna 14'teki İsa'nın ifadeleri onun tüm bu şeylere sahip olduğunu, gücünün olduğunu varsayıyor. Yani her şeyi bilmesi, her yerde bulunması ve her şeye gücünün yetmesi. Devamında ise Yuhanna 14:23'te bu temel ilahi niteliklerin Tanrı'ya ait olduğunu bir kez daha vurguluyor. Ve ne diyor? İsa, eğer biri beni seviyorsa sözlerimi yerine getirecektir ve babam onu sevecek ve biz ona gelecek ve onunla birlikte kalacağız diyor. Görüyor musunuz? İsa burada babanın ruhsal olarak İsa'yı seven her biriyle birlikteliğini sağladığını, aynı zamanda İsa'nın da ruhsal olarak herkesle birlikte olacağını iddia ediyor. Başka bir deyişle İsa her inananla babanın ruhsal olarak varlık göstereceği anlamda var olacağını iddia ediyor. Yani İsa'nın her inananla baba kadar var olacağını iddia etmesi, onun da baba ile eşit şekilde var olduğunu gösteriyor. Ve bu da İsa'nın baba kadar her yerde bulunabilme yeteneğine sahip olduğu anlamına gelir. Ki bu da yalnızca bir yaratığın söyleyebileceği bir şey değildir. Burada yaratıktan kastım hani <laughs> canavar anlamında yaratık değil bu arada. Yaratılmış birisi anlamında. Bizim gibi. Şimdi Yuhanna 14'teki bu ifadeler ışığında Tanrı'ya özgü bu ilahi niteliklerin tümünü sahiplenen İsa'nın Yuhanna 14:28'de kesinlikle baba benden büyüktür derken öz bakımından daha büyük olduğu anlamına söylemediği açıktır. Yine eğer İsa her şeyi bilme, her yerde bulunma ve her şeye gücü yetme gibi niteliklere sahip olduğunu iddia ediyorsa ve yalnızca Tanrı bu niteliklere sahipse o zaman İsa kesinlikle Tanrı olduğunu iddia ediyor. Eğer o kesinlikle Tanrı ise o zaman özde baba ile eşit oluyor. Peki babanın ondan daha büyük olduğu anlamı nedir? Bunu bilmeye gerek yok. Çünkü İsa Yuhanna 17:5'te bize bir fikir veriyor. Şimdi Yuhanna 17:5'e bakalım ve İsa'nın burada neler söylediğini görelim. Yuhanna 17:5. Şimdi baba, beni dünyanın yaratılmasından önce seninle paylaştığım yücelikle varlığında yücelt. Burada İsa baba ile paylaştığı ilahi yüceliği dünya yaratılmadan önce sahip olduğunu ifade ediyor ve yeryüzündeyken bu yüceliği bir kenara bıraktığını belirtiyor. Bu pasaj İsa'nın Yuhanna 14:28'de baba benden büyüktür derken ne demek istediğini daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Hadi bir kez daha 14:28'e bakalım. Biraz önce okuduğumuz tüm pasajlar ışığında bu İsa'nın bağlamını daha iyi anlamamıza yardımcı olacak. Çünkü 14:28'e tekrar baktığımızda diyor ki, yavaş ben gidiyorum ve size geleceğim derken duydunuz. Eğer beni sevseydiniz babaya gittiğim için sevinirdiniz. Çünkü baba benden büyüktür. Şimdi bu iki durum arasında bir bağlantı var mı? İsa'nın eğer beni sevseydiniz babaya gittiğim için sevinirdiniz ifadesiyle babanın ondan daha büyük olması arasında bir bağlantı var mı? Yuhanna 17:5'e tekrar baktığımızda İsa'nın söylediklerinin neden böyle olduğunu anlamak çokça, çokça açık.
Havarilere olan mesajı şudur. Eğer ben yeryüzünde kalırsam baba benden büyüktür. Çünkü ben yeryüzünde olduğum süre boyunca dünya yaratılmadan önce sahip olduğum ilahi yüceliği bir kenara bıraktım. Şimdi o yeryüzünde bir hizmetkar konumundayken baba ondan daha büyük bir konum ve rütbeye sahip. Çünkü baba oğlun paylaştığı görünür ilahi yücelikte göklerde kalmaktadır. Ancak oğul bu yüceliği bir kenara koymuştur. Bu anlamda baba Mesih'ten tabii ki daha büyük oluyor. Ancak Mesih babaya döndüğünde bir kez daha hizmetkar olma uğruna bir kenara koyduğu yüceliği alacaktır, onu paylaşacaktır. O zaman babanın Mesih'ten daha büyük olduğu anlamı nedir? Öz bakımından, ilahi doğa bakımından değil. Baba Mesih'ten yücelik ve konum bakımından büyüktür. Çünkü Mesih o yüceliği tekrarlamak gerekirse o yüceliği bir kenara koymuştur dünyaya geldiği zaman. Ama şimdi babaya döndüğünde yeniden o görünür yüceliği paylaşacaktır. İsa'nın o yüceliği bir kenara koyduğunu nasıl biliyoruz şimdi? Hemen Filipililer 2. bölüm 5'ten 7.ye kadar olan surelere bir bakalım hemen. Çok açık bir şekilde gösteriyor orada. Diyor ki Filipililer 2, 5'ten 7'ye kadar. Kendinize Mesih İsa'da bulunan bu düşünceyi besleyin. O Tanrı formunda olmasına rağmen Tanrı ile eşitliği elde tutulacak bir şey olarak düşünmedi. Kendini boşaltarak bir hizmetkar formuna alarak insan gibi doğdu. Dikkat edin. Filipililer Mesih'in Tanrı formunda var olduğunu ve Tanrı ile doğa, öz, onur bakımından eşit olduğunu, ancak bu eşitlik statüsünü gönüllü olarak bir kenara koyarak bir hizmetkar statüsü ve konumunu aldığını doğruluyor. Yani Mesih yeryüzündeyken gönüllü olarak bir hizmetkar konumunu almıştır. Ama şimdi babaya dönerken yeryüzündeyken o bir kenara koyduğu yücelik statüsünü yeniden paylaşacaktır. Ne güzel bir Tanrı. O zaman Yuhanna 14:28'de Mesih'in babadan öz bakımından daha düşük olduğunu hiçbir şekilde ima etmez. İsa'nın demek istediği şey babanın kendisinden daha büyük olduğudur. Çünkü baba oğlun gönüllü olarak bir kenara koyduğu o ilahi yücelikte göklerde kalmıştır. Dolayısıyla bu Mesih'in tanrılığına bir inkar değildir. Bu Mesih yeryüzündeyken Tanrı gibi görünmediği, Tanrı'nın yüceliği ve ihtişamında görünmediği anlamına gelir. O alçak gönüllü bir köle gibi görünüyordu. Oysa öz bakımından tam olarak Tanrı'ydı ve baba ile öz ve doğa bakımından eşit. Şimdi eğer Mesih'in baba ile eşitlik iddiasında bulunduğuna dair hala şüphelerimiz varsa hemen Yuhanna 5, 18'den 23'e kadar olan surelere gidelim. 5. bölüm 18'den 23'e kadar. Diyor ki, işte bu nedenle Yahudiler onu öldürmek için daha çok çaba sarf ediyorlardı. Çünkü sadece Şabat'ı ihlal etmekle kalmıyor. Aynı zamanda Tanrı'yı kendi babası olarak adlandırarak kendisini Tanrı ile eşit kılıyordu. Dikkat edin. Yuhanna 5:18'de Yahudiler Tanrı'nın eşsiz oğlu olma iddiasının bir yaratık anlamında değil, babanın aynı doğasına sahip olan eşsiz, sonsuz oğul anlamında olduğunu anladılar. Ve İsa ne dedi? Onların anlayışını doğruladı. Çünkü her ne kadar şu anki günümüzde biz tam olarak bu kelimeleri bilmiyor olsak da o zamanın Yahudileri çok iyi biliyor. Özellikle Yahudilerin din adamları o zaman da. Çünkü birçok Tevrat'ta geçen bölüm var. Mesela Isaiah, tam olarak Türkçesini bilmiyorum ama hemen buraya koyacağım ama Isaiah 9:6 olması lazım. Yani diyor ki bize bir oğul verilecek ve oğulun ismi sonsuza dek varlığı süren baba, kudretli tanrı olacak vesaire gibi. Bu konulara zaten daha ilerisinde gireceğiz. Şu an çok detaya girmek istemiyorum kafanızı karıştırmamak için. Hemen devam etmek gerekirse. Şimdi ne diyorduk? Evet, Yahudiler bunu anlıyordu değil mi? Ve İsa bunların anlayışını doğruluyordu. Ben Tanrı'nın oğluyum diyerek. Şimdi Yuhanna 5:19 ve sonrasına dikkat ettiğimizde İsa onlara diyor ki size doğrusunu söylüyorum. Oğul kendi başına hiçbir şey yapamaz. Yalnızca babanın yaptığı şeyleri görürse onları yapar. Çünkü baba ne yapıyorsa oğul da onu yapar. Baba oğlu sever ve ona kendisinin yaptığı her şeyi gösterir. Ona daha büyük işler gösterecektir ki siz hayret edesiniz. Şimdi 21. ayete dikkat edelim. Çünkü baba ölüleri diriltir ve onlara hayat verir. Oğul da dilediğine hayat verir. Gördünüz mü? İsa, baba ne yapıyorsa ben de aynısını yaparım diyor. Başka bir deyişle İsa, baba kadar egemen olduğunu, babanın yaptığı her şeyi yapma yeteneğine sahip olduğunu iddia ediyor. Hatta 21. ayette baba hayat verir ve ben de baba gibi dilediğime hayat veriyorum diyor. Ama sonra biraz daha ilginçleşiyor. Hemen 22. ve 23. ayetleri okuduğumuzda çünkü baba kimseyi yargılamaz. Fakat bütün yargıyı oğula vermiştir ki herkes oğula babayı onurlandırdığı gibi onurlandırsın. Oğula onur vermeyen onu gönderen babaya da onur vermemiştir. Burada İsa her insanın ona babayı onurlandırdığı ölçüde ve aynı şekilde onur vermesini talep ediyor. Basit bir yaratılmış birisi, bir yaratık bunu söyleyebilir mi? Basit bir peygamber bana Tanrı'yı onurlandırdığınız gibi onur vermelisiniz diyebilir mi? Bu bir küfür olurdu. Ama İsa herkesin babayı onurlandırdığı gibi bana onur vermesini talep ediyorum diyor. Böylece babayla öz bakımından, yücelik bakımından ve ihtişam bakımından eşit olduğunu iddia ediyor. Şimdi bu bağlamda her şeyi özetlememiz gerekirse dostlarım, Yuhanna 14:28'in doğru anlayışı, Mesih'in yeryüzündeki hizmeti sırasında babanın öz bakımından değil, yücelik ve konumu bakımından daha büyük olduğunu ifade ettiğidir. Babanın ilahi yüceliğinde göklerde kaldığını ve Mesih'in bizim kurtuluşumuz için o yüceliği gönüllü olarak bırakarak bir kenara koyduğunu teyit ediyor. Ve şimdi babaya dönerken yeryüzüne geldiği anda bıraktığı, kenara koyduğu o görünür yüceliğini ve ihtişamını yeniden paylaşacaktır. Dolayısıyla Yuhanna 14:28 ve kutsal üçlü doktrini arasında hiçbir çelişki yoktur ve Mesih'in tanrılığını inkar eden hiçbir durum yoktur. Baba, Mesih'in insan olarak varlığı nedeniyle konum olarak daha büyüktür. Yalnızca o süreç içerisinde. Ama öz bakımından tamamen eşitlerdir. İsa Mesih adına. Amen.
And if the world is listening, this is my confession. You are my obsession. All the people say. All the people say. From death to life, from dark to light, I'm singing out tonight.